Yine geçtin karşıma. Yalanıp yalanıp duruyorsun. Vereyim sana da birazcık kurabiye. Ay. Cevabı aldık. Asla hayır der mi canım? Asla hayır der mi? Kurabiye mi istiyorsun? Ah. Dur. Dur. Bir dakika. Hı. Hı. O değil. Şu. Sana küçük bir parça. Olmaz. Çayımı da yaptım. Şimdi gelelim günün konusuna. Valla artık bu konudan o kadar sıkıldım ki. Ee, yani bayağı bir dertliyim bu konuyla ilgili. Cesur'u sokağa çıkardığım zaman kaka problemi. Yani tabii bu Cesur'un kaka problemi değil. Çevredeki insanların kaka problemi. Şimdi hemen e, konuyu bilmeyen kişiler şey demesin yani. Dikkat edeceksiniz kardeşim siz de, yani evimizin önünden bok mu temizleyelim? Çok haklılar. Bu konuda bir şey demiyorum. O yüzden biz köpek sahipleri olarak köpeğimizi sokağa çıkarttığımız zaman e niye çıkartıyoruz? Biraz hava alsın ve tuvalet ihtiyacını gidersin diye. Ee, bazı şeylere dikkat et. Bazı derken birçok şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz bunlardan bahsedeceğim ama insanların ön yargılarından dolayı e, birçok e, bu yani bu konuyla ilgili birkaç defa son zamanlarda artık çok sık karşılaştığım ve artık e, hakikaten canımı sıkmaya başlayan bir konu var. İşte o da bu kaka problemi, çiş problemi. Yani insanlar hep şey zannediyor. E, bir bu dünyada bir tek senin köpeğin var. Cesur. Şu mır- mızırdanmayı keser misin artık? Rica etsem. E, elindeki kurabiye var ya, o yüzden yapıyor. Neyse dur, şunun bir parçasını vereceğim yine ona. Hı. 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 Bak, bak. Ne yapıyorsun? Yani bir kurabiye keyfim vardı. Onu da içine ettin yani Cesur. Çayımı alayım bari. Mecburen e, poşet çay kullanıyorum şu anda. Ya mikrofonu takacaktım, yine unuttum. Mikrofonu açayım bakayım olacak mı? Yani bu saatten sonra mikrofonla devreye mikrofonu devreye sokabiliyor muyum? Bir bakalım, öyle ederim. Tamam. Evet, mikrofonla devam edeceğim. Ama mikrofonumu da bir takayım. Bir dakika. Sonra konuya geçiş yapacağım.
Mikrofonumuzu da takalım, daha iyi bir şekilde sesimiz size ulaşsın. Şimdi arkadaşlar, e, Cesur'u ne zaman sokağa çıkarsam, ne zaman sokağa çıkarsam demeyeyim de e, üç dört defa e, bu olayla karşılaştım. Şimdi şöyle bir şey. Bakın cebimde göstereyim. Köpeğinizi sokağa çıkarttığınız zaman bütün giydiğim şeylerin, yani sokağa çıkarken de giymiş olduğum şeylerin cebinde bu e, şeyde üç harflerden bir tanesinde satılıyor. E, kö-, kedi köpek hijyen poşeti diye geçiyor. Yani illa bu olmak zorunda değil. Yani herhangi bir poşette kullanabilirsiniz ama bunlar içini göstermediği için e, böyle renkliler. İçin, şimdi bunlar da değişmiş, beyaz olmuş. Şimdi yenisini aldım, beyaz olmuş bunlar. E, içini göstermediği için ben bunları tercih ediyorum. Böyle yirmi tanesi on liraydı, yeni on beş lira olmuş. Hiç de bir şey değil yani fiyatı. Bu poşetlerden alıp köpeğinizle birlikte sokağa çıkmak zorundasınız. Yani köpeğiniz her yere kaka yapabilir. Yani bu benim başıma geliyor. E, genellikle dükkanların önlerine yapabiliyor. Tam gidiyor kapısının önüne yapıyor. Yani mesela burada açık alanlar var. E, burada birçok yerde e, nasıl diyeyim? E, mesela bizim apartmanımızın yanında işte boş bir alan var. Yani o öyle durumlarda tamam kakasını yapıyor, ediyor. Hatta toprak ya da kumda varsa eğer orada ben kendi ayağımla böyle kakayı kapatıyorum, ediyorum. Hani böyle yerlerde sorun olmuyor. Ama e, köpeğinizle birlikte bir caddede, sokakta bir yerde geziyorsanız ya da dükkanların ya da insanların sıkça olduğu bir yerde geziyorsanız bu kaka gerçekten problem haline gelebiliyor. Yani insanlara da baş, size tepki gösteren başka insanlara da hak vermek zorundasınız burada. O yüzden mutlaka yanınıza bu poşetinizi alın. Zaten çok zor bir şey de değil ya. Yani şunu açtığınız zaman şöyle elinizi sokun. Yani ters bir şekilde alıyorsunuz kakayı. E ben alıştım. Daha doğrusu normalde de böyle şeylerden zaten tiksinen birisi de değilimdir. E, gayet rahat bir şekilde atıyorum. Her tarafta çöp konteynerları var. E, çöpe atıyorsunuz, oluyor, bitiyor yani. E, bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. E, birkaç defa böyle bir şey yaşadım. Mesela burada e, şey var, böyle çok e, meyhane tarzı yerlerin e, şey gibi düşünün. İstanbul'da ben Kırklareli merkezdeyim. Burada kasaplar arası denilen bir bölge var. Oradan geçerken şey gibi bu. E, İstanbul'da Nevizade vardır ya, onun gibi bir bölge. Oradan geçerken bir berber dükkanının önünde Cesur kakasını yapacağı tuttu. Yaptı ve ben de yanıma poşet almamışım. Sonra daha ben çocuğa demeden, yani çocuk da e, kuaför e, boştu. Muhtemelen dışarıda oturuyordu çocuk. Dedi ki tamam abi tamam dedi, ben hallederim dedi, böyle yaptı. Ama her zaman bu anlayışta insanlarla karşılaşamayabilirsiniz. Kaldı ki sizin köpeğinizin bokunu herkes temizlemek zorunda değil. Siz temizleyeceksiniz.
Şimdi bu konuda anlaşalım. Ee, öyle e, yapıp kaçmak olmaz arkadaşlar. Neyse o zaman ben de teşekkür ettim kendisine. Ama tabii yine de bir poşetleri varsa, poşetiniz varsa verin, ben kendim temizlerim demeyi ihmal etmiyorum. Mutlaka bunu söylüyorum. Neyse e, böyle birkaç defa bazı dükkanların önüne e, kaka yaptı. E, hatta yanımda poşet olmayan dönemlerde onlar. İçeriye girip ya o, hani şeffaf poşetler oluyor ya, zaten ücretsiz veriyorlar onları. Ya varsa verin, hani ben şöyle bir durumla karşılaştım dediğiniz zaman e, insanlar da anlayışla karşılayıp size poşet verip orayı temizleyebiliyorsunuz. E, tabii böyle durumlarda en kolay şey e, köpeğinizin kakasının biraz daha sert e, olup ya da e, zemin olarak daha böyle kumlu, topraklı ya da çimenli bölgelere yaptıysa çimenle birlikte ya da kumla birlikte, toprakla birlikte hemen şöyle aldığınız zaman çok daha rahat oluyor. Ama eğer böyle sert bir zemine yaptıysa, asfalt falan, işte beton, oralarda bir de yumuşaksa eğer birazcık bulaşma yapabiliyor. O biraz daha zorlayabilir. Hı. Çayımdan da bir yudum alayım ve devam edeyim. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Geçenlerde e, bakın şu tarz yaklaşımlar hoş değil. Yani e, köpek sahiplerinde bu açıdan anlamanızı istiyorum. Köpek sahibi olmayan kişilerden bahsediyorum. Şimdi bir e, bazen yolumu değiştiriyorum. E, canım sıkılıyor. Başka bir sokağa giriyorum. Oradan işte e, devam ederek eve geliyorum Cesur'la birlikte. Bir ara bir sokaktan gidiyordum buradan. Normalde benim böyle iki sokak ötemde burası. Şimdi bir tane adam, yaşlıca bir adam, arabayla birlikte yanıma böyle yavaşça yanaştı. Dedi ki bir dakika dur dedi, seninle dedi bir şey konuşacağım dedi bana. Ee, o adamdan bahsedince Cesur uyuz olmaya başlıyor. <laughs> Sus lan. İki bir şey anlatıyoruz şurada. Ee, neyse ben de yavaşladım, durdum. Sonra böyle yaptı. Bir daha dedi köpeğini dedi buraya dedi işetmeyeceksin dedi. Yani artık orası onun evi miydi? Yani apartmanın önündeyiz. Hani böyle mustakil bir ev de değil. Ve bir bahçesi yok, bir şey yok. Ee, nasıl diyeyim? Tam böyle sokaktan gidiyorsunuz yani. Sokakta bir bir apartman. Gerçi bizimkisi de öyle. Hani bizim de bir bahçemiz yok, bir şeyimiz yok falan. Tamam, buna da dikkat edilmesi gerekilir. Buna da bir şey demiyorum. Ee, çiş gibi durumlarda çok fazla insanlar bir şey anlamıyor ama kaka gibi durumlarda biraz az önce de bahsettiğim gibi sorun yaratabilir böyle şeyler. Şimdi tamam, uyarılmak e, iyi bir şey. E, siz de fark etmeyebilirsiniz, dikkat edebilirsiniz. Fakat uyarmanın da bir uslubu olması lazım. Dedi ki bir daha dedi köpeğin buraya dedi çişini yapmayacak dedi. Eğer dedi yaparsa seni şikayet edeceğim dedi. Sonra da böyle yaptı. Bak dedi, sana köpe e, köpeğine söylemiyorum, sana söylüyorum dedi bana. Tamam mı? Böyle bir çıkış yaptı bana.
Ee, tamam böyle hani bağırarak bunları söylemiyor ama böyle tehditvari bir şekilde söylüyor bunları söylerken de. Ondan sonra yani işin komik tarafı şu. Şimdi burada hala sokak köpekleri var. Yani neredeyse yüzde yetmişini falan topladılar Kırklareli merkezde. Ee, ama yine hala sokak köpekleri var. Şimdi bu ayrı tartışılması gereken bir konu. Ee, o konuya hiç giriş yapmayacağım bile zaten. Çoğu barınağa götürüldü. Fakat evinin yanında yine boş bir alan var. Tam biz bu bunu bana söylerken başka bir adam da daha büyük bir köpekle elinde tasmasıyla yan sokaktan yukarıya doğru çıktı. Ve evin yanında üç dört tane de üç taneydi galiba. Evinin yanındaki o boş alanda üç tane de köpek hemen yanımıza yatıyor. Oturuyor, yatıyor. Ee, şimdi dedim ki nereden biliyorsun dedim yani buraya benim köpeğimin kaka yaptığını. Bak dedim burada üç tane köpek var dedim. Yani nereden biliyorsun ki hani bunun kaka yaptığını falan oraya. Ben dedi sana söyledim. Sana söylüyorum. Bana böyle bir üslupla bunu söylüyor. Ee, ben de şöyle dedim. Eğer dedim bir daha benim karşımı, benim yolumu eşkıya gibi kesersen dedim. Asıl dedim seni ben şikayet edeceğim dedim. Burası dedim yol ve benim önümü kesemezsin dedim bu şekilde. Ve tehditvari benimle konuşamazsın. Gerçi benim de yapmış olduğum şey birazcık tehditvari gibi bir şey oldu ama e, ödeşmiş olduk diye. Bak dedim arabana söylemiyorum, sana söylüyorum dedim bu sefer adama. Çünkü o bana öyle dedi ya, köpeğine söylemiyorum, sana söylüyorum deyince ben de ona eğer bir daha benim yolumu kesersen ben seni polise şikayet edeceğim dedim. E, arabana söylemiyorum, sana söylüyorum dedim. Çünkü arabadan da inmedi, arabasında duruyor, ben de ayakta duruyorum falan. Neyse şimdi e, bugün de yani bu videoyu paylaştığım bugün de şöyle bir şey yaşadım. Yine e, farklı bir sokaktan gidiyorum. Demek ki benim farklı sokaklara girmemem gerekiyor. <laughs> E, adam dedi ki yine böyle arabayla durdu. Arabadan indi ama yanında da bir e, hanımefendi vardı. İndi dedi ki o daha şey bak onun söyleyiş uslubu biraz daha ılımlıydı ama yine benim çok hoşuma gitmedi. Ee, şuraya dedi kaka yapmışsınız dedi geçen, sanki ben yapmışım gibi söylüyor bir de. Kaka yapmışsınız dedi. Ee, bir daha dedi olmasın dedi, böyle yaptı. Ya böyle hani uyarılar niye böyle tehdit gibi oluyor hep ben onu anlamıyorum. Dedim ki hemen cebimden poşetimi çıkardım, gösterdim. Eğer dedim kaka e, yapmış olsaydı dedim oraya, dedim ben alırdım zaten orayı.
Ha dedim, boş alanları yaptığı zaman o zaman pek e, torbayla almıyorum dedim. Çünkü orası boş, çimenlik bir alan. Yani oraya yapabilir. E, ama dedim sokağa falan yaptığı zaman bakın benim hatta cebimden de iki tane poşet çıkardım, gösterdim. Poşetlerim var dedim. Geçen gün de dedim böyle böyle bir olay yaşadım. Az önce size anlattığım olaydan bahsettim. E, bunlar da dedim hiç hoş şeyler değil dedim. Yani benim dedim yaptığımı, hani benim köpeğimin yaptığını bilmiyorsunuz. Bir kanıtınız yok. Yani nereden biliyorsunuz yani e, oraya benim köpeğimin kaka yaptığını? Hani şimdi ya uslup şöyle olsa tamam anlayacağım. Çay yudumu. Hani dese ki ya şöyle yaklaşsa bakın daha hoş olmaz mı? Mesela gelip yanıma ya çok sevimliymiş ya köpeğiniz falan, şöyle bir kafasını okşarım falan. Ya e, bazı e, köpekler de gelip evimizin önüne de kaka yapıyor. E, onlardan da çok bıktık be kardeşim bilmem ne falan ama sizin köpeğiniz de çok sevimliymiş bilmem ne falan deyip böyle bir hani iğneyi batırma durumları vardır ya. Veyahut da açıkça da söyle. Şey de diyebilirsin, ne bileyim. Ya böyle böyle bir durum yaşıyoruz. Hani siz de dikkat ederseniz eğer ee, işte hani köpeğiniz belki fark etmezsiniz kaka yapar bilmem ne falan. Hani ya bir konuşma uslubu vardır yani bu insanları uyarırken bile. Ama bizde öyle bir şey yok. Biz direkt tehditle böyle bir giriyoruz. Böyle bir paldır küldür, tekme tokat dövercesine bir karşımızdaki kişiyi nedense böyle bir uyarma vaziyetleri var. E çünkü toplumca kavgadan gürültüden beslenir hale geldik. Yani kavgayı sever bir toplum haline geldik. Zaten öyleydik. İyicene bunu bize sevdirdiler. Televizyonları açın. Kavgasız gürültüsüz bir tane program var mı? Reytinglerin tek sebebi kavga gürültü. Milletimiz de bunlara bayılıyor. Bayıla bayıla izliyorlar bunları. Yolda bir kavga olur. Ee, kavga seyrederiz. Kavga seyreden bir milletiz. Seyretmeyi seven bir milletiz. Yani dediğim gibi hani değişik daha böyle bir yumuşak bir üslupla ya da böyle hafif e, işte şey e, ne derler e, iğneleme yaparak, hani laf sokarak, hafif hafif laf sokarak bunu söylerse karşı taraf da bunu ona göre daha anlar, daha ılımlı bir şekilde e, tamam abi işte hani ben de dikkat etmeye çalışırım bilmem ne falan dersin. Oradan ayrılırsın bir şekilde. Kaldı ki ben hep dikkat ediyorum. Ama bakın bunun hani gidip e, hakikaten insanların kapısının önüne köpeğiniz kaka yaptığı zaman temizlemiyorsanız, aldığınız uyarı karşısında da sürekli aynısını tekrarlıyorsanız işte o zaman problemli olan sizsiniz bence. Yani köpek yani köpek sahipleri sahibi olarak burada birazcık hani kendimizi de eleştirmem gerektiğini düşünüyorum ben. Ya bunlara dikkat etmemiz lazım. Ee, şimdi hani e, sevmediğim olay şu. Elinde bir kanıtın yok, bir şeyin yok, e, E, nasıl hani benim bana ait o köpek kakasının benim köpeğime ait olduğunu e, ki, ki, netleştirip nasıl bunu hani bana bir anda böyle ya işte köpeğine dikkat et oraya kaka yapmasın. Ama görmedin, bilmiyorsun. E, adam da bana şey dedi bugün mesela. E, bunu dedi tespit ettireceğim falan dedi. İşte o da öyle yalandan söyledi gerçi de. Ya bunları böyle bu şekilde tehditvari değil de daha ılımlı bir şekilde söylenilmesi gerektiğinden yanayım. E, velhasıl bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yine tabii e, köpeklerinizi sokağa çıkardığınız zaman dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi tasmasız kesinlikle sokağa çıkartmıyorsunuz. E, kesinlikle tasma olacak. Çünkü mesela pardon, e, Cesur'un hiçbir yabancılama olayı yok. Herkesin üstüne atlamaya çalışıyor. Yani bunu sevgiden dolayı yapıyor aslında. Hani kötü amaçlı değil, ısırmak için falan yapmıyor da. Tabii insanlar bunu bilemez. O yüzden e, dikkat etmek gerekiyor. Ya da e, çocukların üstüne tırmanmaya çalışıyor. Bazı çocuklar bundan keyif alabiliyor. Bazıları ağlayabiliyor. Hani böyle şeyler olabilir. Korkanlar olabilir. O yüzden tasmasız kesinlikle e, sokağa çıkmıyorsunuz. Sadece insanların üstüne atlaması konusunda değil. Bir de ben şunu da yaşadım. Yani tasma beni şu anlamda kurtardı. Mesela bir sokak köpeği geliyor. Sokakta yaşayan bir can geliyor. O da haliyle kendi bölgesine sokmak istemiyor. Birden sizin köpeğinize saldırıyor. Ve tabii benimkisi de küçük olduğu için ben o tasmayla birlikte böyle birden çekip kucağıma al- aldığım olmuştur. Hatta bir kere de boğazını deldi. Yani kucağımdayken ısırdı boğazını. Allah'tan ki bir şey olmadı. O anlamda bir sıkıntı yaşamadık. Sadece ufak bir delik oldu burada. Hafif bir kanadı. Ama daha da kötüsü olabilirdi. Eğer tasma olmasaydı ne olacaktı? Hemen onu kapacaktı orada. Boğazını sıkıp öldürecekti. Yani bu anlamda da tasma çok iyi. Ee, yani daha konuşulması gereken, köpeğimizi sokağa çıkarttığımızda dikkat edilmesi gereken şeyler e, arasında birçok şey var belki ama benim en çok şu, şu, şu aralar dediğim gibi bu köpeğin tuvaletiyle ilgili başkalarının çok ön yargılı bir şekilde bana yaklaşması. Hani şey gibi hissettiriyorlar sana ya. Sanki ben Kırklareli'nde yaşıyorum tabii, bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Burada bir tek benim köpeğim var ve bir tek o her tarafa kaka yapıyor. Hani böyle bir e, sende algı oluşturmaya çalışıyorlar. Ya böyle bir şey yok. Birçok köpek var. Ben de görüyorum her tarafta köpek dışkıları bilmem neler ama sahipli ama sahipsiz. Hani sahipsizler için bu anlamda belki bir şey yapamıyor olabiliriz ama e, sahipli köpekler için sahipleri mutlaka cebinizde arkadaşlar. Lütfen şu poşetlerle dolaşın. Çok zor bir şey değil. Yani bununla kakasını hemen alıyorsunuz. E, zaten mesela bir yere yapıyor. Orada insanlar var. E, Böyle bir bakışlar hemen hissediyorsunuz. Yani kötü kötü bakıyorlar. Ama torbanızı çıkarttığınız an o bakışlar, o sert bakışlar yumuşayabiliyor. Ha tamam bak işte köpeği oraya kaka yapıyor ama demek ki orayı temizleyecek. Orada o pisliği bırakmayacak gibi düşündükleri zaman o bakışlar biraz daha yumuşayabiliyor. O yüzden bunlara dikkat edelim. Bugün artık canıma tak ettiği bir gündü. Çünkü çok sık bu olayla karşılaşmaya başladım. O yüzden böyle bir video hazırlamak istedim ben de. Ne kadar olmuş? yirmi dakika olmuş. yirmi dakikada derdimi anlatabildim. Kendinize iyi bakın. Yine bu konularla ilgili sizler de yorumlara bir şeyler yazın bence. Birlikte bir şeyler paylaşalım, konuşalım, tartışalım bu konuyu. Bu arada kanala lütfen abone olun. Çok az kaldı artık. bin kişiye yaklaştık. bin yıldır anca bin kişi olabiliyoruz yani çok şükür. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Cesur da burada uyudu. Şuradaki hani şu kırlent gibi duran var ya. Sessiz sakin bir şekilde. <laughs> Bak yastık gibi duruyor orada bak. <laughs> Yoruldu galiba. Bir saat dolaştık bugün. Artık öyle yapıyoruz. Bir saat dolaşıyoruz dışarıda. Ee, zaten onu da birazcık yorulsun diye yapıyorum. Yani enerjisini atsın diye. Ee, o yüzden böyle yatıyor. Görüşmek üzere. Ee, takip edin, beğenin. Ee, başka ne vardı? Beğenin, takip edin ve paylaşın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.